Ay Bodrum'da hiç çekmiyor ya bu.
Abiye. Bak ya. Kız hala küs müyüz? Ya bırak bunları Allah'ını seversen, tiyatrocular gibi sabahtan beri ne yapıyorsun sen ya? Şşş. Küs müsün benden? Bak giderim ha. Ben de yorgun argın işten geldim, belki karım bana bir sofra hazırlamıştır diye. Sırtımı kaşır, gönlümü okşar diye. Ama nerede almış kendine bir tavır, trip, bir acayip tripler falan filan. Yeter artık yani. Hakikaten yeter. Bak kendine ne yapıyor ya? Kızım ben kime diyorum, nereye bakıyorsun sen? Bak ben de küserim ha. Bizim aşkımız küsmeyle olur mu lan? Bak ya. Şımarığa bak ya. Bak ya. Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin yere. Sensiz bir nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Ay! Çıkışı yapamadık. Senin yüzünden bak sinir ettin beni ha. Tamam konuşmuyorsan konuşma, Allah Allah. Bugün posta dağıtım müdürü postaneye geldi. Dedi ki Erman ben seni seyrettim. Hayatımda senin kadar güzel bir insan görmedim. Artı seni şef yardımcılığına terfi ettim dedi. Ve yüzde beş de zam yaptım maaşını dedi. Ama önemli değil, benim karım bana küstü. Bunların da hiçbir önemi yok. Para nedir ki yani, elinin kiri olsun.
Bu da sana kapak olsun. Hış hışı hançer boynuma lili, küpeli kızlar yanıma. Ben halayımın başıyam lili, ben halayımın başıyam lili. Kış ikinci kıtayı bilmiyorum lili, İkinci kıtayı yüzde beş bilmiyorum lili. Kış kışı hançer boynuma nini, küpeli kızlar yanıma. Ben hala... Ulan bunun da ikinci kıtasını bilmiyor ha. <laughs> Ya plan tıkır tıkır işliyor arkadaş. <laughs> Ananız benim terfi ettiğimi duyunca ukuz gibi kaldı <laughs> aşağıda, hareket edemedi, böyle tıkandı kaldı. Vallahi diyorum. Ama hala vazgeçmiyor davasından. Keçi inadı var arkadaş, keçi inadı var yani.
Baba, ya annemi yeterince üzmedik mi sence?
Ne?
Artık gerçeği itiraf etsek diyorum ben.
Ya sen niye beni üzüyorsun Melodi? Bak akşam akşam sen niye beni sinirlendiriyorsun? İki tane vursana, beni yorma kendini. Hızlı hızlı. Daha büyük. Vur bir tane daha. Sen niye ağzını giydire giydire kızım? Türkçe konu, ben senin ne dediğini anlamıyorum ki. Bu ne yani? Bu ne ya? Yeter ya.
Ee, babacığım benim bir planım var.
Evet.
Şimdi siz bir yerlere saklanın.
Evet.
Hatta ışıkları falan kapatalım.
Evet.
Sonra ben annemi yukarı çağırayım.
Evet.
Babam dışarı çıktı derim.
Efendim?
Babam dışarı çıktı derim.
Evet.
Sonra annem yukarı gelince de sürpriz deriz.
Ay annem acayip yuppi olur bu durum karşısında ha.
Bu ne kız? Yuppi ne kız? Kız bak yarım saattir dişimi sıkıyorum sana. Yuppi ne?
Baba.
Yuppi ne? Biz Türk'üz, Türk'üz, Türk malıyız biz, Türk ailesiyiz. Amerikalı mıyız biz? Amerikalı mıyız? Nereliyiz biz?
Türk.
Babacığım ben hep sevindiğim zaman yuhu diye bağırıyorum. Hiç yuppi demiyorum bu ikoncan gibi.
Aferin lan sana, Allah belanı versin lan. Lan oğlum adam gibi davranın lan babanıza. İlk oncan ne oğlum, ne demek istiyorsun sen ilk oncan ne yani bu? Biz sosyete miyiz oğlum? Biz normal bir aileyiz lan. Yeter ya, bak bu işlerden vazgeçin, daha yaşınız genç, bizi boğdurtturmayın ya kendinizi bana. Bir tane şey yaptım, bırakın sonuna kadar devam edeyim ya. Karışmayın ya. Yalnız ananız çok fena dağılmış durumda. <laughs> Bu ayarın bu ne? Bu kolunu mu yapıyordu?
Erman Kuzu. Erman Kuzu. Neredesiniz siz ya?
Buradayım Müştak Bey.
Burada mısın?
Evet.
Saat sabah sekiz buçuğu gösterirken tüm postanelerde ve ülkemizin devlet dairelerinde herkes mesaisinin başındayken sen yoktun ama Erman Kuzu.
Müştak Bey, hava güzel olduğundan dolayı bisikletle geleyim dedim. Fakat yolda sekiz kere zincir attı. Yani takdir edersiniz ki bisikletlerimiz İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma, bayağı bir eski. O yüzden onunla uğraşırken yirmi dakika geç kaldım, özür dilerim.
İnanmıyorum. Sen devletin sana zimmetlediği aracı kendi özel servis aracın olarak mı kullanıyorsun? Ah arkadaşlar, duydunuz mu Gülşişe Hanım? Duy, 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 duydunuz mu? Ha? Nihayet itiraf etti Erman Kuzu. Özel aracı olarak kullanıyor devletin malını, mülkünü. Ah Erman Kuzu, ah! Bunu da duyduk ya nihayet.
Efendim ben böyle bir kelime etmedim. Ne özel işi ne özel kullanımı, öyle bir şey. Sen ben sadece kendi Allah belamı ve kendi işim için kullanıyorum. Başka bir şey için kullanmıyorum bisikletleri. Lütfen rica edeceğim.
Ne demek kendi işin için ya? Kendi işin için evden buraya devletin belediye otobüsünü kullanacaksın. Kendi işin için bizim devletimizin malını, devletin malı yeriz demeyeceksin, eskitmeyeceksin Erman Kuzu.
Allah aşkına Müştak Bey, Allah aşkına bisiklet bisikletlikten utanır halde yapmayın yani. Pedala beş basıyorsun bir gidiyor. Frenler tutmuyor efendim. Yani ben bunları anlatmak istemiyorum ama yani sorunumuz bu. Sürekli zincir atıyor yolda. Ve ben mahcup oluyorum. Ayaklarımla fren yapmaktan artık tutamaz hale geldim. Bakın efendim, bakın. Ben bunları geçen ay maaşımla salı pazarından aldım. Aldığımda sapasağlamdı. Bu kadar topuk vardı. Ne hale geldi görün. Neden? Yerde fren yapmaktan, fren yapmaktan artık eskimiş hale geldi. Affedersiniz yani bir maaştan artık diyorum ki bir daha olursa ben burasını keserim. Terlik niyetine kullanırım diyorum yani. Benim sorunum burada asıl. Siz bisiklet diyorsunuz ama asıl sorun bu. Lütfen biraz daha iyi bisikletler alalım postaneye.
Pardon, çok özür dilerim. Hakikaten bunu da lütfen Müştak Bey, bunu da ifade etmek isterim. Benim ayaklarım kokmaz, çoraplarım kokar. Onu söyleyeyim yani. Hatta televizyonda da bahsettim yani. Onu eğer izlerseniz görürsünüz. Her insanın ayağı da kokabilir ayrıyeten. Ben bir postacıyım. Sadece yürüyerek para kazanıyorum. O yüzden sadece ayaklarım kokuyor mu? Kokuyor mu?
Bana gelmedi Erman.
Bana da gelmedi. Geldi mi sana da? Yok. Bana. Güçlü Hanım, koku aldınız mı?
Yok.
Çöp.
Hay Allah ya, yine başladı bu. Neden kapanmıyor?
Dur, durun bir dakika Gülşişe Hanım. Kapatmayın. Görüyor musunuz şu kepazeliği, rezaleti Erman Kuzu? Nedir bu? Hı?
Yani Müştak Bey söyleyecek bir şey bulamıyor. Gerçekten çok büyük kepazelik. Yani ben ben kendi adıma yani mesai arkadaşlarım işlerine güçlerine bakacağına böyle yani internette saçma sapan videoları ve görüntüleri izlemeleri son derece saygısızlık olarak nitelendiriyorum ben.
Ben onu demiyorum Erman Kuzu. Ben onu demiyorum. Sen bir devlet memuru olarak önce devletimizi, sonra postanemizi, sonra da mesai arkadaşlarını böyle küçük düşürmeye utanmıyor musun? Onu diyorum Erman Kuzu. Soruyorum sana Erman Kuzu. Buna hakkın var mı? Ha? Hakkın var mı böyle bir şeye?
Yok Müştak Bey.
Ama yine de disiplin cezasından kurtulamayacaksın Erman Kuzu. Artık sana verilecek disiplin cezasında böyle maaşından mı kesilir yoksa tatil günlerinden mi kesilir bilemeyeceğim. Bunu en kısa zamanda sana bildireceğim Erman Kuzu. Sizler de işinize bakın. Siz de çok rica ediyorum. Şu rezaleti artık kapatınız Gülşişe Hanım.
Baş üstüne Müştak Bey.
Lütfen, lütfen.
Görüyorsunuz değil mi? Ben şimdi ağzımı açıp bir şey dedim mi arkadaşlar? Dedim mi? Dedim mi? Allah rızası için dedim mi? Kıskanıyor ya. Yönetmen onu seçmedi, televizyona çıkamadı, beni seçti diye kıskanıyor adam ya. Ya ben hayatımda bu kadar acayip bir adam görmedim ya. Yemek dediğim yemek dediği dal içeri ağzını burnunu dök aşağı diyor arkadaş ya. Yeter ya. Yeter ya. Ben bir şey dedim mi? Ben mi açtım onu?
Yine başa döndü bu.
Dur orada güzel kalsın. Bak bak Gökhan'a şimdi bir şey yapıyorum bak seyret. Bizim taklitimizi yapıyorlar. Evet arkadaşlar ben dağıtıma çıkıyorum. Hepinize kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin abi. Görüşürüz.
Beni de bekle Erman abi.
Ah! Ah!
Ne oldu Erman abi?
Ah!
Ne oldu Erman abi, iyi misin?
Bir dakika, bir dakika. Ayağım, elim, kolum, her yerim bir şey olabilir. Bir saniye. Oh! Oh! Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Damar damar üstüne geldi galiba. Dur. Bir anda.
Ay.
Ya ayağıma bir ağrı saplandı. Size anlatamam. Şurada biri var. Sanki eline bir çekici almış. Çiviyi çakladı çakladı çakıyor ya.
Tüh.
Çok fena oldum yani. Galiba damar damar üstüne geldi. Müsaadenizle bir deneyeyim bakayım ayağa kalkmaya. Gelin, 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 gelin. Gelin şöyle. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Bir dakika. Yok, yok. Vallahi kalkamıyorum. Namerdim kalkamıyorum. Namussuzum kalkamıyorum. Bak dur, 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 dur. Bir dakika, bir dakika. Galiba lif attı. Bir saniye. Uf, yok. Ben çıkamayacağım dağıtıma.
Ee?
O zaman senin zarfları da bana ver Erman abi sen. Ben hepsini dağıtırım senin yerine.
Ne demek Zehracığım, sen tek başına aman ya köpek var bilmem ne var. Her bir tane şey var. Sen yanına birisi olsun yani, öyle olmaz sen tek başına. Rıdvan sen de gidin.
Ha?
Rıdvan mı?
Rıdvan mı? Ben mi? Aa.
Rıdvancığım sen yani sen posta dağıtımcısı değil misin? Yani sen başka bir insan mısın? Başka bir memuriyette hayatında mısın?
Ee, ama iyi de şef duyarsa, Müştak şef duyarsa ne yapacağım?
Yani yemişim müştahane Rıdvan, sen ne anlatıyorsun ya?
Değil mi?
Ulan sana al da at dercesine altı gollük pas veriyorum, hala anlamıyorsun. Taksana doksana. Ama mama ama mama nedir ya?
Tamam, tamam şimdi anladım. O zaman sen bunları bana ödünç versene abi. Montunu, şapkanı falan. Gideyim.
Ha, tamam tamam.
Ha.
Hadi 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 çıkın siz, kolay gelsin hadi. Dur ay ayağım bir dakika dur. Ay, ay. Şunu al. Ha.
Bunu da aldım. Tamam. Allah senden razı olsun. Öpeyim baba. Kralsın. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun, sana da sağ ol.
Eyvallah.
Bana bak.
Ne yapayım şimdi? Heh.
Sen önce elden başla, sonrası gerisi bisiklete binmek gibidir. Unutma, bisiklete binmek gibidir yani. Anladın mı?
Bisiklete binmek gibi.
Bisiklete binmek.
Bisiklete.
Tabii.
Tamam, tamam.
Hadi.
Testi izdivaç.
Sen eline ayağına dikkat et. Eline ayağına dikkat et, kemiksiz. Sündüz.
Efendim?
Suyun var mı?
Evet var.
Getir.
Hemen.
Karıncalanmış çok oturmaktan da şey oldu.
Lan Süpo, duvarı yıkıp benim tarafıma geçmişsin lan. Çek lan şu kafanı.
Lan oğlum ne diyorsun ya? Bak asıl sen benim bölgeme tecavüz etmişsin. Çek şu kafanı. Çek.
Cik cik ne lan? Çek lan şu parmağını.
Oğlum çek şu kafanı ya.
Çek lan şu kafanı.
Oğlum çek şu kafanı.
Allah! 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 Bir şey soracağım. Kulaklarım yerinde lan. Duruyor, benimkiler duruyor mu? Duruyor. Burun yerinde benimkiler. Tam duruyor. Lan gel çıkalım lan şuradan. Lan faresine bak lan. Lan faresi. Oğlum hadi lan çık. Çık lan. Git. Oğlum gel. Hadi oğlum hadi gazla. Lan. Günaydın abla. Güle güle abla.
Yarcan ne oldu? Nedir bu telaş?
Abla bodrum katında fare var. Lağım faresi. Aa böyle. Fare değil ablacığım, bildiğin susamuru.
Sen nereden çıktın? Bu nereden?
Ay, eniştem sana anlatır abla, uzun hikaye. Neyse biz kaçtık. Ee, sizi de Allah kurtarsın. Haydi. Haydi çık lan, dışarıda giyinmiş. Kapat kapat.
Kaçacaksınız tabii oğlum. Karı gibi kaçarsınız siz. Zaten korkaklığınızla ünlüsünüz yani. Lan Allah belanı. Onu ne takıyorsun lan yanımda?
Atkım sürüldü baba, pardon ya.
Atkı mı bu? Ne bu lan? Bir tane koyundan mı yaptılar bunu? Bu ne?
Hadi çocuklar, hazır fare aşağıdayken siz de oyalanmayın, okulunuza geç kalmayın. Ay keşke fare olmayaydı da yani şu problem beni mahvetti. Yavrularıma kahvaltı hazırlamak bu sabah için en büyük emelimdi. Olmadı, akşam yemeğine telafi ederiz bunu. Oldu mu yavrularım?
Ya evde olağanüstü hal uygulanıyor. Siz hala maddiyat peşindesiniz. Bırakın bunları ya. Bırakın ya. Ben Bruno kralı mıyım oğlum, sürekli para ver para ver ya. Biraz paranın kıymetini bilin. Dünyanın parasını alıyorsunuz oğlum. Lütfen ya. Asgari ücret kaç para bilmiyor musunuz? Lütfen ya. Düzgün harcayın şunu ya. Babanız bunu... Bak bana bak, hareket yapma. Babanız bunu kazanana kadar kıça ayrılıyor akşama kadar. Bak ayaklarına. Bak. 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 Aha. Zebranın ayağına döndü varisten bak. Yemyeşil. Algılı zebra gibi aynı. Yeter ya.
Arda kuzu, Melodi kuzu, babanız haklı. Lütfen biraz daha saygı, biraz daha anlayış. Çok teşekkürler. Alabilir miyim canım?
Neyi?
Şimdi bak.
Ne? Heh.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Hadi Allah zihin açıklığı versin yavrum.
Bak bak bak. Hı. Bok var bak bakın aha.
Hadi biz kaçtık.
Eteğini aşağı indir, eteğini aşağı indir. Bu kıza iyi bir rot balans ayarı çekmek lazım ha. Şuralarını kapat ya, her yerin gözüküyor. Yürü, çık, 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 çık. Yeter ya. Bir onlar bir iş yeri bıktım ben ya. Mesaiye gidiyorum, müştakla uğraşıyorum. Herif her gün beni kapılarda gözlüyor ya. Zaten kafa vurmamak için zor tutuyorum kendimi. Yeter ya. Hadi eyvallah.
Hadi.
Ee, Erman ben ne olacağım?
Sen, sen ne olacaksın? Normal olacaksın. Ne demek ne olacağım? Ne oldu?
Yani ben kaderimle baş başa bırakıp gidiyorsun öyle mi?
Ne demek kaderimle baş başa kadar? Kız sen ne yapıyorsun sabahtan akşama kadar evde? Ne yapıyorsun sen? Kız yorulan benim. Kız görmüyor musun ayaklarımı? Akşama kadar ben geziyorum ya. Dert bende. Motor su kaynattı artık. Yeter, yürüyemiyorum ya. Sen akşama kadar evinde bir iş yaptığın yok. Yemek yaptığın yok. Ev temizliği yaptığın yok. Akşama kadar ha burada öyle kanepenin üstünde organlarını yayıp uzanıyorsun yani. Ne yapıyorsun sen? Senin ne derdin var?
Erman, sen ne yapıyorsun ya sabah sabah?
Ne?
Bravo ya, sana tebrik koyuyorum Erman. Ne yapıyorsun, bu nasıl bir söylem biçemi ya? Erman, ben sana diyorum ki ben dana kadar bir fareyle bu evde ne yapacağım? O fare bana karşı saldırıya geçerse ne olacak?
Sen merak etme. Fare bir tek insanları ısırıyor. Rahat ol.
Ay sen ne yaptın şimdi, bana hakaret mi ettin? Yani sen insan değilsin, çok affedersin, hayvansın mı diyorsun?
Ne alakası var ya? Şimdi sen hayvansın mı dedim ya? Yani insan olmayan her şey hayvan mı oluyor? Sen ne demek istiyorsun ya?
Ne oluyor peki?
Ben ne bileyim yani, bunun hayaleti var. Yani ruhu var, ini var, üç harflisi var, uca ucubesi var. Nereden bileceksin ya? Her türlü şeyi var. Yani hayvan olmayıp da bu tür örnekler verebileceğimiz... Ya ne konuşturuyorsun sen beni? Allah'ını seversen ne konuşturuyorsun? Ne konuşturuyorsun? Hadi eyvallah, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun ya?
Nereye gidiyorum? İşe gidiyorum. Kapıyı aç.
Çok güzel Erman, çok güzel. Demek kendi öz karını böyle ölümcül bir tehlikeyle yüz yüze bırakıp yüreğin ferah bir şekilde gidebileceksin.
Abiyeciğim benim mesaiye gitmem lazım. Geç kalıyorum işime.
Erman, yani benim başıma kötü bir şey gelse, ölsem kalsam hiç üzülmeyeceksin değil mi? Ben sadece bunu merak ediyorum değil mi?
Hiç. Senin o konuda için rahat olsun. Hiç kendini dert etme yani. Çünkü ben Allah'ın sevmediği kuluyum. Öyle bir şey olsa Allah'ım zaten ne sen burada olursun ne de ben yani. İstemem mi? İstemem mi?
Beni hiç şaşırtmadın Erman kuzu. Ama yatarken hadin abiye diyorsun ya, ben sana harfiyen hatırlatacağım bunları.
Ya yeter ya. Beni etinle tehdit etme ya.
Teşekkür ederim bir tanem.
Gökhan'cığım, akşam işten erken çık bari. Beni bunlarla fazla yalnız bırakma.
Sen korkma aşkım, söz veriyorum. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ne oldu aşkım? Ne oldu bir tanem? Bir yerin mi ağrıdı?
Yok, yok. Ben şu an ölmek istiyorum.
Neden ölmek istiyorsun bir tanem?
Kuzular ortadaki çiti kırıp kapı yapmışlar.
Bu yaptığın adiliğe inanamıyorum Erman.
Ya tamam ben çözeceğim diyorum. Sen merak etme, kalkma kafana ya.
Eyvah, kuzular.
Ya çık biraz hava al. Pazara git. Bir şey alma. Bir misafirliğe git arkadaşına ya.
Sen ne diyorsun Erman? Benim misafirliğe oturmaya gidecek arkadaşım mı var?
Yok mu?
Aşkım hadi sen kaç, kurtar kendini.
Bir tanem sen ne olacaksın peki?
Sen beni merak etme. Ben kendi başımın çaresine bakarım. Birimiz kurtulsun bari hadi.
Dikkat et, dikkat et bir tanem.
Hadi, hadi.
Sevalcığım.
Gökhan.
Ay günaydın.
Günaydın.
Bir dakika. Erman ben şimdi ne dedim sana? Sevalcığımla Gökhan'cığıma söyler misin lütfen? Ne dedim şimdi, ne dedim?
Allah belanı versin, sen dünyanın en adi herifisin dedin.
Onu demiyorum ya. Şimdi dedim ki benim misafirliğe gidecek bir arkadaşım mı var dedim.
Ha evet dedi, doğru.
Ne kadar kalbi temiz bir insanım. Allah'tan dedim ki kendim için bana sığınacak bir ev, bir dost, bir arkadaş, bir sırdaş dedim. Seni bana gönderdi Sevalcığımı.
Ay Abiye Hanımcığım yani ben bunu hak edecek ne yaptım ki?
Erman tamam, sen gönül rahatlığıyla gidebilirsin işine. Beni hiç merak etme. Ben sen gelene kadar Sevalcığımda otururum.
A- ama niye ki?
Beraber televizyon seyrederiz, kahve içeriz, sohbet ederiz. Çok güzel akıcı bir gün geçiririz.
Şu enerjiye bak ya, Allah'ını seversen şu enerjiye bak ya. Gökhan'ım ne yapıyor? Gelsene lan, kurtul oradan. Kerata gel.
Şey...
Erman ne yapıyorsun? Ne kadar ayıp. Gökhan'cığımı niçin ayağına çağırıyorsun? Bizim artık direktman Sevalcığımın bahçesine açılan bir kapımız var.
Bak ya ne kadar ortalık karıştıran bir kadın bu ya. Gördün mü? Şurada kaldık ya. İki destereyle hallettim ben, merak etme. Yalnız menteşeleri biraz yağlamak lazım. Yeni olduğundan gıcırtı yapıyor yani. Ses, ses.
İnşallah. Evet, za- zaman içinde onu çözeceğiz Erman Bey inşallah.
Yani. Yani.
İnşallah.
Bu koku ne lan? Aa, logar patlamış. Tosunun nereden geldiği belli oldu.
E ne sıkıştıysa oraya yani ancak buraya kadar açabildiler.
Yani. Ne yapacaksın?
Ben işe gidiyorum, biraz acelem de var aslında, çok fazla oyalandım burada.
Ne taraftan?
Ben bankaya doğru gidiyorum. Siz eğer yol üstündeyse bırakayım sizi de.
Olur, fark etmez. Buyur lütfen.
Ha, buyurun, buyurun.
Lütfen önden, önden, önden.
Ben siz, tabii ki sevinirim.
Önden lütfen.
Aşkım benim için dua et. Ee, Abiye Hanım görüşmek üzere.
Seval. Gel. Maşallah de, bu kadar mutlu olma, bu kadar mutlu olma. Nazar değer. Geliyorum, hemen geliyorum maşallah.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.